Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'un nasıl indirilir onu göstereceğiz. Bunu Aras diye arkadaşımız gibi göstereceğiz. Bir türlü yapamadı. Şimdi bakıyoruz. Google'a giriyoruz. Bak. Google'a giriyoruz. Google. Bak. Yukarıda olan Google'a giriyoruz. Buradan E A A P I A P K Pure indir diyoruz. Bak burada Android için indirme, buna basıyorsun. İlk baştakini. Hiçbirine değme. Bas ona. Yüklensin. İndir A P K'ya bas. İndir A P K'ya bas. Bak ayrıntılar de. Buradan bekle. Bekleyelim mesela. Bakıyoruz. Bende inik olduğu için güncelle yazacak. Sen yükle yazacak seninkinde. Aras kardeşimizin. Aç diyeceğim. Girdin mi? Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Arama yerine Roblox yazacaksın kendin. Burada Roblox çıkacak. Sen yükleye basacaksın. Şimdi ben başka bir şey de göstereceğim sana. Bak mesela bunu Roblox sayalım. Şuna basacaksın. Buna basacağım. İptal, yükle diyeceğim. Ben şu an iptal diyorum. Tamam. O yapacaksın işte. Sonra da Roblox'u açacaksın. Ama şimdi giremezsin. Roblox'u açtın mı? Play Store'a gir. Thunder V P N yazacağız şimdi. Du Thunder V P N. Bak burada çıkacak bu. Bunu aç diyeceğim. Bekleyeceğim. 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 Oradan bağlan diyeceğim. Bağlandı mı çıkacaksın. Roblox'a gireceksin. Giriyor, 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 giriyor. Bir dakika, ben yanlış yazdım. Olmazsa şunların hepsini sil. Şuraya bas. Yani.
Tamam, giriyor. Girdi. Roblox'a girdiniz mi? Tamam, girdik. Şimdi bakın girdi. Aras, ben sana I D'mi ismimi vereyim. Salam mesela. Hemen şöyle. Girmiyor diyorsan göstereyim sana. Hemen. Bazı kasan oyunlara girmiyor. Bazı oyunlarda paralı. Mesela. Mesela ben buna gireyim. Giriyoruz mesela. Biraz bekleyeceğim tabii ki. Hemen tekte girmiyor. Bakın. Bekleyin şimdi. Play diyeceğim. Bakın oyundasınız. Oynuyorsunuz. Oyundasınız. Oyundasınız. Oyundasınız değil mi? Oyundasınız. Video bu kadardı. Görüşürüz.